Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Aden Z dört e, E I S yani elektronik ima sabitleme e, olan e, drone'u inceleyeceğiz. Arkadaşlar drone daha e, piyasaya sürülmedi. E, önden özelliklerine bakacağız. Fiyat değerlendirmesi yapacağız. E, isterseniz incelemeye geçelim. Arkadaşlar e, drone'umuzun e, görüldüğü gibi şık bir tasarımı var. E, Mavic Pro'nun E, kumandasına çok benziyor kumandası gördüğünüz gibi. İsterseniz özelliklerine bakalım. Daha piyasaya çıkmadı. Bu arada e, fiyatı iki buçuk milyar arkadaşlar. Hemen özelliklerine buradan bakalım. Arkadaşlar drone'umuz dört K otuz F P S, bin seksen p altmış F P S video çekebiliyormuş e, ve fotoğraf çekebiliyormuş. Bu cidden güzel bir özellik. Yani bu iki buçuk milyarlık bir drone'da dört K otuz F P S e, güzel. yirmi iki dakika uçuş süresi diyor. Bu cidden tatmin edici bir süre. E, süper stabil görüntü kalitesi diyor. Electronic Image Stabilization teknolojisi diyor. E, gördüğünüz gibi uçuş süresi yirmi bir yirmi beş dakikaymış. Menzil bir bir buçuk kilometre. Ama e, buradaki şeylere aldanmayın. E, beş yüz metreden sonra ben görüntünün gideceğini düşünüyorum. O yüzden beş yüz metreyi aşacağını düşünmüyorum drone'un. Kamera zaten dört K. E, G P S'imiz var. Otomatik eve dönüş modumuz var. E, batarya bir batarya ile geliyor. Arkadaşlar herhalde bu drone'umuzda Fly More Combo e, şey olmayacak. Genellikle Aden'in tüm dronlarında Fly More Combo oluyordu. Beni takip et özelliğimiz var. Engel sensörümüz yok. F P V var ve en sevdiğim özellik hareketli gimbal'ın e, üç eksenli olması. Genellikle Aden'in dronlarında e, gimbal sıkıntısı yaşıyordum. E, bu drone'da e, düzeltmişler bunu. E, kaza koruma özelliğimiz var. Otomatik e, eve dönüş var. Otomatik rota takip var. Sabit irtifa var. Tek tuş iniş, tek tuş kalkışımız var. Ve beş nokta sekiz gigahertz e, kumandamız var. E, on kanallı, yine uygulamadan da kontrol edebiliyoruz. Ağırlığı dört yüz yetmiş beş beş yüz gram e, arasında. Eğer beş yüz gramı geçmeyeceğine göre S G M yani Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü kaydını yaptırmanıza gerek yok. Bataryamız üç bin dört yüz miliamper, yine güzel. E, ebat yirmi sekiz otuz santim, G P S'imiz var yine. E, maksimumuz kırk elli kilometre, bu cidden güzel bir hız. E, kırk elli kilometre hızla e, gayet hızlı e, drone gidebilecek. Uçuş mesafesi zaten bir bir buçuk kilometre söylemiştik. Uçuş süresi de yirmi bir yirmi beş dakika. Arkadaşlar drone'umuzun e, teknik özellikleri bunlardı. Bence eğer bu drone e, böyle özelliklere sahipse iki buçuk milyar e, gayet iyi bir fiyat. E, motor tipi belirtilmemiş ama büyük ihtimal brushless yani fırçasız motora sahip olacağını düşünüyorum. E, bence yani bu özellikler varsa iki buçuk milyar gayet değecektir ama tabi firmalar abartarak e, bazı şeyleri söylediği için e, bunu inceleyip de görmek lazım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.